SEC Bitcoin'larını onayladı. Kaynak haberler, ComSEC, NYSE ve Cboe tarafından Bitcoin ETF opsiyonlarının listelenmesini onayladı. Bu gelişme, Fidelity, ARK 21 Shares, BlackRock gibi büyük fon sağlayıcıları için yeni ticaret imkanları sunarken, Bitcoin piyasasına da likidite ve istikrar vaat ediyor. AB Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC, Bitcoin borsa yatırım fonları için opsiyonların listelenmesine onay verdi. Bu karar, NYSE ve Cboe'deki 11 ETF sağlayıcısını kapsıyor ve piyasalara beklenen canlılığı getirecek bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Yatırımcılar için yeni fırsatlar sunan bu adım, Bitcoin piyasasında daha istikrarlı bir dönemi müjdeliyor. Kriptopara piyasaları için can suyu, Bitcoin opsiyonlarıyla yeni bir finansal dönem. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC, Bitcoin borsa yatırım fonları, ETF için opsiyon işlemlerine onay verdi. Kısa bir süre önce alınan karar, New York Borsası, NYSE ve Chicago Opsiyon Borsası'nın, Cboe, başvurularını kapsıyor. NYSE bünyesinde 11 farklı ETF sağlayıcısının opsiyon işlemleri gerçekleştirebilecek. Bu sağlayıcılar arasında Fidelity, ARK 21 Shares, Invesco Galaxy, Franklin, VanEck, WisdomTree, Grayscale, Bitwise, BlackRock ve Valkyrie bulunuyor. Cboe ise Ağustos 2024'te yürürlüğe girecek bir kural değişikliği ile spot Bitcoin ETF'lerine opsiyon sunma hakkı elde etti. SEC'in onayladığı bu değişiklik, Grayscale Bitcoin Mini Trust hariç, diğer Bitcoin ETF opsiyonlarını emtia bazlı ETF'lerle aynı kategoride değerlendiriyor. İşlemlerdeki sıkışıklıkları giderebileceğini belirtti. MV Global'den Tom Dunleavy ise opsiyonların piyasaya girmesiyle Bitcoin'in dalgalanmasının azalacağını ve zamanla daha istikrarlı bir yapıya